doksan iki, on bin dokuz yüz doksan üç, on bin dokuz yüz doksan dört, on bin dokuz yüz doksan beş. Vay Şevkat! Tut bakayım. Ne haber ya? Ha?
Sana ne lan?
Bana bak. Ne öyle mont çantalarla mont çantalarla ne ayak? Ne oluyor? Ha bana bak. Şş, cevap versene ya. Şevkat.
Lan sen gelsin.
Cuma Usta. Ne haber be ya? Bana bak. Şevkat geldi şimdi, seninki geldi. Tamam mı? Elinde bir bond çanta var, eve şimdi girdi. Bond çanta diyorum, bond çanta. Bilirsin, bond çantalar banknotlara yataklık etmesiyle meşhurdur ha. Artık bu işte de ortak sayılırım be ya. Ne dersin?
E, yaparsın bir güzellik be, hiç merak etme yani. Ne, ne demişler? Para demek, sağlık demek, umut demek. Ne demiş Napolyon? Kişne beygirim kişne, hiç merak etme. Ulan Şevkat, ulan Şevkat.
Nerede lan bu? Nerede bu ya? Kaşla göz arasında yürüttü mü lan bir acaba? Yok. Yok, yok abi yok. Yok yani yok. O zaman hortlaklar da da anasını satayım eve ya. Başka açıklaması yok yani çünkü bunun.
Allah belamı versin, yemin ediyorum kendi gözcağızlarımla gördüm ya. Bir çanta dolusu para vardı. O parayı nasıl alıp kaçmadım ben? Ay kafam ya.
Tövbe estağfurullah. Niko, oğlum ne diyor lan bu? Yani sen şu duruma inanabiliyor musun ya?
Ee Selo, gözlerimle gördüm diyor.
Evet.
Bak, demiri ateşle, insanı parayla sınarsın. Demek ki bizim Şevkat'in limiti üç milyonmuş. Onun adamlığı, delikanlılığı bu kadarmış.
Tanıyın işte adamınız be ya. Hepiniz yazdınız Şevkat, Şevkat diye. Alın size Şevkat. Brrr, koparıp eve götürseydim bari. Bu ne şiddet bu Celal be ya. Of. Kan şekerim düştü. Yemin ederim kan şekerim düştü.
Ne yapıyorsun lan? Oğlum ne yapıyorsun lan?
Sinirim bozuldu. Ben o çantayı niye almadım be?
Aç bakayım ağzını. Çok güzel yaparım ben bunu. Nasıl? Beğendin mi?
Çok güzel olmuş Gülperi anne. Elinize kolunuza sağlık.
Var. Bir tane daha.
Hayatımda yediğim en güzel dolma.
Bir tane daha vereceğim. Oğluma. Aç bakayım ağzını oğlum. Oh, oh, oh. Aman, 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 aman. <laughs> Bak İsmail, bu son çocuğu. Al bakayım bunu da. Hah.
Yalnız bunu tezenenin zarif ellerinden deneyimlemek isterim.
Ulan! Ay, ay, ay ne bağırıyorsun Bozkır, aklımı aldın ya.
Ya sen bunu zengin sanıyorsun değil mi Gülperi? Ya bütün paraya Şevkat el koymuş. Yani bu zibidi avucunu yalayacak.
Aa!
Ya şimdi kollarımı sıvayabilir miyim?
Sıva sıva, sen hiç zahmet etme.
Bir dakika, bir dakika. Şevkat paraları çaldıysa İsmail'in günahı ne ya?
Oo say say bitmez kızım. Ben şimdi saydıracağım, sen de say. Gel buraya. Gel buraya.
İsmail!
Şimdi ben buraya. Ulan şimdi ben. Şimdi var ya.
Ya bir şey soracağım. Bu mahallede bir piyango bileti hakkında konuşuyorlar. Nedir mesele, sizin haberiniz var mı?
Var var. Şimdi bak bunlar ortak bir bilet almışlar. Bileti de Şevkat'e vermişler. Ama Şevkat bileti kaybetmiş. Yani parayı saklamış diyorlar.
Yok artık. Şevkat hayatta yapmaz öyle bir şey. Kim söylüyor bunları?
Cuma Usta öyle anlatıyor herkese.
Ay kim inanır ona ya?
Vallahi inanıyorlar, konuşup duruyorlar.
Allah Allah. Şevkat bana niye söylemedi acaba?
Esin, bir şöyle gelsene. Vay vay vay, çok güzel olmuşsun.
Ya.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.